Haydi bakalım oğlum, bir Lego Mego. Şaka mı lan?
Buraya versek mi atak lan, kalır mı bize?
Bekle, Fele'ye bakıyorum. Kanka Fele'ye full atak. Fele'ye full atak. Dön. Fele 18. Fele 18. Fele 18. Fele 18. Fele'nin altına bastıracağım. Bekle. Fele 18. Hazır Fele'nin altına. Bekle. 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 Hazır. Bekle. Bekle. Hazır. Vur Fele'nin altına. Vur. Full vur. Full vur kanka. Full vur. Full vur. Full vur. Fele bizde vur. Vur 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 vur. Yık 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 yık. Yık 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 yık. Fele bizde vur. Peritak peritak peritak. Fele bizde. Fele bizde. Peritak. Peritak bizde.
Taktım gittim.
Amına koyayım ya.
Bekle bekle. Bekle çabuk Fele'nin altına. Fele'nin altına hazır. 33 yana full 33 yana hazır. Bu hazır kanka vur. Vur vur. Full vur kanka full vur. Ölecekler. Full vur. Full vur. Full vur. Full vur. Vur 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 vur. Vur kanka vur. Amına koyayım. Yıktık burayı. Anasını siktik.
Yemin ediyorum.
Siktik. Şerefsin var ya. Bir parti dev kadro amına koydum.
Kanka var ya çok kestik.
Topla seni topla. Seni topla. Seni topla. Çabuk seni topla.
Bundan da bir 4 verirse güzel olur. Ama sanmıyorum ya. Opel'i verdi ya. Bakalım. Oha, rol attı.
Efendim kardeşim benim, söyle.
Evet, son 1 dakika 10 saniye FT gelecekler. Hazırlığınızı tamamlayın.
Bunlar neydi lan öyle? Oh asas geldi öldük. Lan bana çekti. Allah 200 can. Uf.
3 2 1 bas.
Hadi.
Ananı s**eyim.
İki tane breaker birden çıktı hem de. Ben niye kıramadım?
Abi gel. Abi. Abi ne olur abi şu itemi Hacı'ya 500K'lık itemi satmışsın abi. Abi Hacı'ya 500K'lık satmışsın abi. Abi Iron Belt'i de bana ver abi. Ben ekmek yiyeyim abi. Evde çocuklara çamura koyayım abi.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Adama
Iron Belt 2'yi bana ver abi ne olur.
Abi ne? Abi sen ne yapıyorsun?
Adama diyorum 500K'lık itemi bana satmışsın, Iron Belt 2'yi ona niye verdin diyorum. Ya işte çok falan abi dedi abi evde ekmekler çocuklar aç dedi amına koyayım. Ben de dedim abi böyle olduğunu söyleseydin. Ben ona iki tane Iron Belt verirdim amına koyayım.
Sonucu rap geliyor mu? Haydi. Sonucu rap geliyor mu? Bir yavaşladık abi. Attık primi. Haydi oğlum Jesse Beam. James Beam. James Beam. Haydi kardeşim. Haydi. Olur bu. Haydi. Yes baby. Bankada bir şey yok kanka. Bankaya bakmak dediniz de yok ki bir şey. Ya onunla uğraştım deme bana amına koyayım ya. Nasıl Jonathan yazmış olabilir ki bankaya? C <laughs> A N Canı Tın. Yok amına koyayım.
Ya Allah'ım, bir tane deko nedir ya? Ulan var ya, baştan 4 zannettim onu, biliyor musun? Çift gördüm gene. Ulan Funda. Şükür, çok şükür. Ya abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bir tane bir tane atıyor.
Bas shift F. Geç geç.
Ol bana, ol vur.
Vur torna torlu. Yere vur Nova at. Yere vur Nova at. Full vur full vur.
Aldım anka.
Aldım topu.
Aldım anka.
Devam et devam et. Nova vur, torna vur. 45'ine kadar vur crazy.
Diğer tarafı koş.
Kalacağım ben. Diğer CZ çıkışına Çok iyi.
Azer koş sen. Azer koş. Azer.
Koş koş koş. CZ çıkışına koş.
Full STR
Crazy de TP at bir daha kanka. At TP bana.
Bir daha ol.
Abi Ol destek Ales vur oraya vurur.
Önüne bankaya doğru. Vur, vur.
Ezik skill vurdum. Eko vurdum.
Full vur full vur. Önüne devam et sonra solu temizle. Sol temizle kanka, çok iyi.
Oğlum şunlara bak. Şunları kes Adam kes, adam kes.
Temizle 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 temizle.
Tek vuruyorum zaten.
Temizle temizle temizle. Adam kes, sürekli adam kes kanka. Mikro G falan var.
Sonra
Aldım ben G.